Harika bir yöresel lezzetle başlıyoruz. Bakalım hangi tarif geliyor ekranlara?
Merhaba Özlemcim, Muğla'ya hoş geldiniz. Bugün Muğla'ya ait bir küllü suyla yapılan kalburbastı yapacağız. İnşallah başarılı oluruz. Bir bardak ölçü olarak külümüzü eliyoruz. Bu elediğimiz külü tenceremize koyup kaynatıyoruz. Bu kaynattığımız külümüzü bir kenara alıp en az 5 saat bekletiyoruz. Kendi beklettiğimiz külümüz var. O süzülmüş külümüzü evde birkaç kere süzüyoruz. Tekrar koyduğumuz pamukla beraber. Bakın hiçbir şey olmuyor içinde. Küllü suyumuz. Bir bardak zeytinyağı içinde. Zeytinyağımız var. Bir tatlı kaşığı karbonat. Çok az, tatlı da olsa tuz olmadan olmuyor. Bir fiske tuzumuz var. Bizim çok malzememiz yok. Bunu karıştırıyoruz. Bu bembeyaz oluyor. Sonra içine aldığı kadar un veriyoruz. Biraz unumuz sert oluyor. Hamurumuz biraz sert olmalı. Biz pastalarımızı kulak memesi yaparız ama bununki biraz daha sert olacak. Bizim bunlar anneannelerimizden kalma. Şimdiki gençler sütle, yoğurtla, yumurtayla yapıyor ama biz bunu hala kendimiz küllü suyla yapıyoruz. Küllü su kütür kütür yapıyor, sert oluyor. Hatta fırından çıktığı anda hiç soğutmadan şerbetini döküyoruz sıcak üstüne. Tepside bile cızır cızır sesini duyuyoruz. İsteyene hamurun içine karıştırıyoruz. İsteyene poğaça gibi arasına koyup yapıyoruz. Arzuya göre cevizini istediği gibi yapıyoruz. Ben yıllardır İzmir'de yaşadım. İzmir'de bile Muğla'dan bu meşe külü, meşe odununun külü olacak yalnız. Her külde yapılmıyor. Meşe külü götürdüm. Orada da meşeyle yaptım. Ben nereye gidersem kül de benimle beraber gezdi. Şimdi hamuru ayırıyorum. Birazını karıştırıyorum. Dövülmüş cevizimi. Birazını da sade yapacağım. Arasına koyacağım poğaça gibi. Arzu eden de öyle yiyecek. Bu Muğla'nın meşhur kalburbastısı, en güzel yediğimiz tatlılardan zerde ve kalburbastı Muğla'ya ait. Biz her hafta yapıyoruz ve satış yapıyoruz burada. Şu anda yaptıklarımız da var. Biraz sonra sizlere bunları göstereceğiz. Elimizde avucumuzun aldığı kadarıyla yapıyoruz. Rendeden çekiyoruz. Böyle sade olanın içine ceviz koyuyoruz.
Evet, şimdi cevizini içine döktüğümüz parçalı olanları yapıyoruz. Bunlar aşağı yukarı 40 dakika pişecek. Sıcak sıcak üstüne şerbetini dökeceğiz. Hazırda şu anda yapılmış var. Etrafımızdakiler <laughs> yiyor. Onu da gösterebiliriz tepsiyle beraber. Bunun hamuru biraz sert oluyor. Onun için kütür kütür oluyor. Yapmak biraz sıkıntı oluyor tabii ki. Ölçü avucumuzun içinin aldığı kadar. Pişince inşallah şerbetini de dökeriz, afiyetle yersiniz. 200 derecede en az 40 dakika. Bunlar yağlı hamur olduğu için, başka malzeme olmadığı için içinde daha yüksek ateşte pişiyor. Yaklaşık 200 derecede pişirdik. Cevizli olanlar biraz daha kızarık, cevizi ortasında olanlar biraz daha beyaz. Biz bunları sıcak sıcak fırından çıkardığımız gibi şuruplarını döküyoruz. Tatlımız da sıcak, şurubumuz da sıcak. Bu sert bir hamur olduğu için ikisini de sıcak kullanabiliyoruz. Hamurumuzu, tatlımızı hiç bekletmeden fırından çıkardığımız gibi şurubunu döküyoruz. Şurubun ölçüleri 3 bardak şeker, 4 bardak su. Yalnız şurubu biraz koyu olmalı. Şöyle dökeyim görün. Çünkü kalburbastı, kadayıf, o tür tatlılar şurubu koyu olmazsa güzel olmaz. 10 dakika sonra servis yapabiliriz. 10 dakika geçti. 2 tane ortasında ceviz olanını, 2 tane koyu renk olanlar, hamurunun cevizli olanı daha koyu renk oluyor. Biz tarif ettik. Hem de önünüzde yaptık. Yapanlara afiyet olsun. Yapamayanlar Muğla'ya gelsin. Buyurun bekleriz. Bizden yesin. Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz. Ne kadar güzel bir yemek oldu. Ellerinize, kollarınıza sağlık. Çok güzel görünüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.